Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ocakta sufle yapacağım. Öncelikle iki tane yumurtayı kırıyorum. Bir çay bardağı şeker koyuyorum. iki yumurta koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımızı koyuyorum. Bir çay bardağı sütümüzü koyuyorum. Bir tane, bir paket kaba, kakao koyuyorum. Kabartma tozu koyuyorum bir tane. Bir tane vanilya koyuyorum. Ve hafif karıştırıyoruz. İki çay bardağı un koyuyorum. Unu meledim, hazırladım. Evet, kekimizi hazırladık. Evet, şimdi kupalarımızı dolduruyoruz. Dolu bir tane tatlı kaşığı sarelle koyuyorum içerisine. Evet. Birer tatlı kaşığı dolu olarak sarelle koyuyorum içerisine. Tekrar üzerine birer çömçe harcımızdan koyuyoruz. Fazla da koymuyoruz. Üzerine kapatacak kadar kek harcımızdan koyuyoruz. Evet, beş tane çay fincanımızla koyduk. Evet, şimdi ocağımıza koyacağız. Evet, süflelerimizi doldurduk. Şimdi suyumuzu koyuyoruz. Yuvarlak yerine gelene kadar suyumuzu, sıcak suyumuzu koyuyoruz.
Evet. Ocağımızın altını yakıyoruz. Ve üç dakika e, suflelerimizi bu şöyle bu şekilde pişiriyoruz. üç dakika kaynatacağız. Ondan sonra kapağını kapatacağız. yedi dakika daha pişireceğiz. Suflelerimiz kabarmaya başladı. Yani ağzını kapatmadan. İnşallah fazla da taşmaz yani. Güzel kabardılar. Çok güzel kabardılar. Evet, şimdi kapağımızı kapatıyoruz. yedi dakika daha pişiriyoruz. Yani bu size bu kabarma halini göstermek istiyorum. Çok güzel kabardılar. Evet. Evet, suflelerimiz çok güzel oldu. Çok güzel kabardılar. Hemen iki dakikada canınız istediği zaman yapıp hazırlayıp böyle güzel bir sufle yapabilirsiniz. Şunun kabarıklıklarına bakın. O kadar güzel oldu yani. Evet, suflelerimiz gayet güzel kabardılar. Çok harika da duruyorlar. Evet, yedi dakikamızı doldurduk. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve kapağını açıyoruz. Gayet çok güzel olmuş. Nefis olmuşlar. Bakın, buradan da bakabilirsiniz. O kadar güzel. Evet, suflelerimizi çıkardım. Gayet güzel oldular. Çok da güzel kabardılar. Şimdi üzerlerine pudra, pudra şekeri serpiliyorum. Evet, suflelerimiz çok güzel oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.